وَلَكُمْ فِي الْقِسَاسِ حَيَاتٌ يَا اُلِي الْاَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ buyurdu. Yani ey akıl sahipleri, ey selim akıl sahipleri, kısasta sizin için hayat vardır. Olur ki sakınırsınız. Vallahi eğer memlekette yalnızca Allah'ın bu kısas hükmü, bu ayet-i kerimenin gereği tatbik edilmiş olsa bu cinayetler kökten kesilir ve hiç kimse bir diğerini öldürmezdi. Bakın bunun hikmeti şudur. Eğer Allah'ın kısas hükmü, kısas emri uygulanıp tahakkuk ettiği takdirde başkasını öldürmek isteyen kimse kısas uygulanır korkusuyla en başta bu işten vazgeçer. Yani aynı şekilde öldürüleceğini bilen bir insan kesinlikle birini kalkıp öldürmeyi düşünmez. Düşünse bile işin sonunda kendisinin de aynı şekilde öldürüleceğini bildiği için bu işten vazgeçer. İşte bakın elhamdülillah Allah subhanehu ve teala'nın buyurduğu gibi kısasta sizin için hayat var.